Kuran-ı Kerim'in birçok mucizesi olduğunu birçok konuşmamızda aslında anlattık. Bazı videolarımızda da uzun uzun ispatladık. Hatta Kuran-ı Kerim'in hak kelamullah olduğu ile ilgili çok uzun bir video hazırladık. 2,5 saatlik. Şu an hala montajı devam ediyor. İlerleyen zamanlarda atacağız. Ama geçtiğimiz haftalarda Kur'an-ı Kerim'in mucizelerinin bir kısmını ele alıp anlatmıştık. Mesela edebi mucizesi var, fenni mucizesi var, gaybi mucizesi var. Mesela geçmiş ve gelecekteki bilinmeyenden haber vermek bir insanın haddi değil, imkanı yok. Binlerce yıl önce hiçbir yazılı kaynağın olmadığı, hiçbir sözlü aktarımın olmadığı bir olaydan bahsedilmesi ve ne hikmetse yüzlerce yıl sonra bulunan bir kazıda, işte bulunan herhangi bir papirüste ve bir yazıtta o Kuran-ı Kerim haber verdiği olayın %100 tam nokta atış doğru çıkması bir insanın bileceği bir iş değil. Yani geçmişi bırakın, geleceği de hiçbir insan bilemez. Bu gelecekten kasıt hani ekonomi 2 hafta sonra daha kötüye gidecek meselesi değil. Zaten az çok insan gidişatı, savaşa, pandemiye bakınca çıkarımını yapabiliyor. Ama Kuran-ı Kerim'deki gaybtan, gelecekteki gaybtan bahseden hadiseler öyle basit hadiseler değil. 1000 yıl geçmiş aradan imkansız görünen şey gerçekleşmiş, nokta atış ve her verdiği haber doğru çıkması bir insan tarafından olmayacağının, Allah'ın kitabı olduğunun en büyük delili. Çünkü bu kitabı, yani bu ayetleri gönderen zat bütün zamana hakim olması lazım. Kimsenin bilmediğini bilmesi lazım. Yoksa imkanı yok. Bütün dünya, bütün kainat toplansa böyle bir şey ortaya çıkartamaz. Bununla ilgili video yapmıştık zaten ama hızlı bir şekilde birkaç örneğini hatırlatmak istiyorum. Mesela Rum suresinde. Yani ne oluyor Rum suresi olayını bilenler bilir. Perslerle, yani ateşe tapan Perslerle Hristiyan Bizanslar savaş yapıyor. Persler Rumları, Bizans'ı mahvediyor. Bunun üzerine Rum suresinde Rabbimiz 9 yıl gibi bir sürede Bizans'ın işte Sasanileri, Persleri yeneceğini söylüyor. Ama işte o dönemde bu ayet indiğinde müşrikler dalga geçiyor. Çünkü ortada bir hezimet var. Yani Bizans çok yara almış ve Sasaniler çok güçlü. Bu imkansız görüyorlar. Hele ki 9 yıllık bir süreç içinde. Ama gelin görün ki bu hadiseden 9 yıl sonra imkansız olarak görünen Rumlar Sasanileri yeniyorlar. Tebbet suresine bakalım. Tebbet suresinde Ebu Leheb'in ve karısının imansız bir şekilde ölüp cehenneme gideceğini anlayabiliyoruz bu ayetten. Şimdi Ebu Leheb Efendimiz Aleyhisselam'ın en büyük düşmanlarından biri. Bu ayet indikten 7 yıl sonra ölüyor. Yalandan da olsa iman etmiyor. Bakın yalandan da olsa iman etse bu sefer ortada şu çıkacak. Gelen ayet çelişti haşa. O zaman haşa işte Muhammed acaba doğru söylemiyor mu diye zaten yalan isnat etmeye çalışıyorlar. İyice bu davayı bitirmeye çalışacaklar aslında. Yalandan bile olsa iman etmiyor, biliyor musunuz? Küfür üzerine ölüyor. Hatta bu olayı araştıran bir papaz da bu hadise karşısında iman ediyor. Çünkü bunu bir insan yapması imkansız. Anca bütün geçmiş ve gelecek zamanı bilen, kalpleri de bilen bir zat bu olayı bilebilir. Allah biliyor ki o inadından, o hasedinden, yalandan bile olsa ben iman ettim demeyecek. İşte o ayet nüzul ediyor ve 7 yıl boyunca da iman etmeden ölüyor. Gaybi mucizeler sadece bunda bitmiyor. Fetih Suresi ile ilgili bir video yaptık. 7. lema. Hatta yine bunu ekleriz oraya. Onu da izleyin. 7. lemada Üstad Hazretleri Fetih Suresindeki birçok gaybi mucizeyi haber veriyor ve gerçekten çok mükemmel şeyler. Yani okudukça imanınız artıyor. Yani bir insanın imkansız ya bunu bir insanın bilmesi dediğimiz her meselede Allah'a ve Kuran-ı Kerim'e ve peygamber olan imanımız artıyor. Yine Kuran-ı Kerim'de Firavun'un boğulmasından bahsediliyor. Aradan yüzlerce hatta binlerce yıl geçiyor. Sonrasında bulunan delillerle aa evet Firavun denizde boğulmuş deniliyor. Yaptığımız videoda bu hadisenin ayrıntılı bilgilerini vermiştik. İşte bir British Müzesi'nde bunun delili yatıyor. Yine Haman'dan bahsediliyor. Firavun'un vezirinden. Kuran-ı Kerim bahsediyor. Ama binlerce sene önceden haber veriyor. Böyle kimse bilmiyor ki bu hadiseyi. Ama 1800 yıllarda işte Mısır'da bulunan Altınoğlu Papirüs'te işte kazı yaparken orada gerçekten Haman'ın Firavun'un veziri olduğu anlaşılıyor. Binlerce yıl önce Kuran-ı Kerim haber vermiş. Yani geçmiş ve gelecekten birçok gaybi haberler veriyor. Şimdi bu videomuzun konusu da Sure-i Ankebut olduğundan, yani Örümcek suresi olduğundan bir giriş yapmak istedim açıkçası. Çünkü Sure-i Örümcek ismi neden verilmiş? Okuyacağım ayetteki bilgilerle yaşanan hadisenin arasındaki bağ ve gaybi mucizeyi aslında güzel bir şekilde göreceğiz. Olayı hemen hemen herkes bilir aslında. Efendimiz Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken Ebu Bekir Efendimiz de bir mağaraya giriyor. Çünkü peşinde eli bıçaklı, kılıçlı müşrikler var. Bulduğu yerde öldürecekler. Müşrikler her yeri arıyor. En son Efendimiz Aleyhisselam'la Ebu Bekir Hazretleri'nin girmiş olduğu mağaranın kapısına geliyor. Mağaranın girişinde bir örümcek ağı. Diyorlar ki müşrikler içeride olamaz çünkü örümcek var. Yani örümcek ağı bir üflemekle bile bozulabilir veya bir ufak bir müdahaleyle bozulabileceği için bir insan iki insan oradan geçse o yuva burada durmaz yani. Çoktan dağılırdı. Demek ki buradan geçilmemiş diyerek geri dönüyorlar ve aslında o önemsiz olarak görünen o örümcek ağı bir davanın başlayıp kök salmasına, asrımıza kadar devam etmesine tabi Allah tarafından bir memur olarak aslında görevlendiriliyor. Şimdi gelelim bu suredeki bir ayeti. Ayette Rabbimiz diyor ki Allah'tan başka dostlar edinenlerin hali kendisine ağ ören örümceğe benzer. Halbuki evlerin en çürüğü örümcek yuvasıdır. Eğer bilmiş olsalardı. Bediüzzaman Hazretleri bu ayeti alıp tefsirini yapıyor. Ve bizler tefsirini okuduğumuzda Kuran-ı Kerim'in bir ayetinin de nasıl gaybi bir mucize olduğunu anlıyoruz. Anlayacağız inşallah okuduğumuzda ve yine Allah'a, peygambere, Kur'an-ı Kerim'e olan imanımız artacak. Ayeti okurken birden şiddetli bir vehim geldi ki en zayıf hane örümceğin hanesidir. Allah'a şirik yapanlar faraza bilseler, yani imana gelmeyen Kureyş rüyesaları eğer bilseler manasına olan bu ayetin belagatına münasip bir vaziyet görülmedi. Birden aynı zamanda Zülfikar-ı Mucizat Ahmediye'ye tahsis için açtım. Birden şu satırlar nazarıma ilişti. Birinci hadise. Manevi tevatür derecesinde bir şöhret ile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık ile küffarın tazyikasından kurtulmak için tahassün ettikleri, sığındıkları Gâr-ı Hira'nın, Hira mağarasının kapısında iki nöbetçi gibi iki güvercinin gelip beklemeleri ve örümcek dahi perdedar gibi harika bir tarzda kalın bir ağ ile mağara kapısını örtmesidir. Hatta Rüesai Kureyş'ten Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle Gazve-i Bedir'de öldürülen Übey İbni Halef mağaraya bakmış. Efendimiz'i takip edenlerden müşrikler takip ediyor. Onlardan biri de Übey İbni Halef. Mağaraya bakmış. Arkadaşları demişler mağaraya girelim. O da demiş nasıl girelim? Burada bir ağ görüyorum ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tevellüt etmeden bu ağ yapılmış gibidir. Ağ çok önceden yapılmış yani görebiliyor onu. Birden bu ayeti kerimenin iki harfinde yani lev harfinde bir mucize gördüm ki benim vehmim yerine yüksek bir lemay icaz bildim şöyle ki. Sure-i Ankebut Mekke'de nazil olduğu için Kureyş'in imana gelmeyen reisleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a suikast edeceklerini ve o suikastin içinde En zayıf ve en küçük bir hayvan olan bir örümcek o reislerin o şiddetli hücumlarına karşı mukabele edip galebe edecek. Yani örümceğin hanesi olan ağ en zayıf bir perdeyken o kuvvetli reisleri mağlup edeceğini göstermekte ayet diyor ki en zayıf bir hayvana mağlup olacaklarını faraza bilseydiler bu cinayete ve bu suikasta teşebbüs etmeyeceklerdi. Bakın şunu da söyleyeyim, bu ayet Efendimiz Aleyhisselam ile Hazreti Ebu Bekir Medine'ye doğru hicret etmeden önce iniyor. Ya bu ayet iniyor. Hala Mekke'diler. Aradan zaman geçtikten sonra yola çıkıyorlar. O yüzden bu ayet gelecekten haber veriyor. Yani ne olacağına söylüyor. Yani zayıf bir örümcek eliyle müşriklerin yenileceği haberini veriyor. Ve gerçekten aradan zaman geçtikten sonra o örümcek ağına o müşrikler yeniliyor. İçeri girmiyorlar. İşte el yevme nüneccike bi bedenike. Bugün gark olan cesedine necat vereceğim ayetinde bir kelimeyle bir mucize tarihe gösterdiği gibi, hatta haşiyede onu okuyalım. Şimdi bu ayette bir aslında mucize. Gaybten bir mucize. Firavundan bahsedilen bir mucize. Firavun boğularak ölüyor ama cesedi hala müzede sergileniyor. Çürümesi gerekirken. Haşiye, mucizat-ı Kur'aniye'de el yevme nüneccike bi bedenike ayetiyle gark olan, boğulan Firavun'a der. Bugün gark olan cesedine necat vereceğim demesiyle umum firavunların tenasüh fikrine, yani yeniden dirilme fikrine binaen cenazelerini mumyalamak ile maziden alıp, geçmişten alıp mustakbeldeki ensal atinin, yani gelecekteki bizlerin temaşagıhına göndermek olan mevt alut, ibret numa bir düsturu hayatiyelerini ifade etmekle beraber şu asr-ı ahirde gark olan, boğulan Firavun'un aynı cesedi olarak keşfolunan bir beden o mahalli gark denizinden sahile atıldığı gibi zamanın denizinden asırların mevcilerinin üstünde şu asır sahiline atılacağı mucizane bir işareti gaybi ifade ediyor. Bu da aslında bir gaybi işaret, gaybi bir mucize. Binlerce sene sonra çıkan bir mucize. Bu asırda ecnebiler aynı Firavun'un cesedini bulmuşlar. Müzahanelerine götürdükleri ceridelerle neşredilmiştir. Dönüyorum tekrar aynı yere okuyorum. İşte bugün gark olan, yani boğulan cesedine necat vereceğim ayetinde bir kelimeyle bir mucize tarihi gösterildiği gibi Mekke'de nazil olan bu surenin, yani Ankebut suresinin bu levkâne ya'lemun ayetinde görülen remz ile Gâr-ı Hira hadisesinde harika bir hıfz ile Allah'ın koruması ve ihbar gaybi nevinden bir mucize-i nebeviyeye işaret ile bir lemay icaz gösterip o sureye ankebut, yani örümcek namı vermek ve onun ehemmiyetsiz, önemsiz ağına ehemmiyet vermek, önem vermek tam yerinde olup bu ayete gelen şüphe ve evhamları esasıyla reddettiğini gördüm. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükrettim ki Kur'an'ın surelerinde ve ayetlerinde, hatta cümlelerinde, kelimelerinde icaz lemaları olduğu gibi harflerinde de vardır bildim. Kur'an-ı Kerim'in mucizesinin bir kısmı. Çok çeşitli alanlarda mucizesi var. Gayb kısmındaki mucizelerinden de birkaç örnek okuduk. Ankebut suresi.
Yani Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir ile yola çıkmadan önce bu ayet nazil oluyor ve aradan zaman geçtikten sonra bu ayetin haber verdiği gibi çıkıyor. O müşrikler o zayıf gördükleri örümceğe yeniliyorlar. Bunun gibi Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti gaybi mucizesi. Ama mealini okursanız sadece mealle yetinirseniz bunların hiçbirini anlamazsınız. O yüzden tefsir oldukça önemlidir. Tefsir Kur'an-ı Kerim ayetlerinin, yani Allah'ın ayetten muradının ne olduğunu ilhamatla, sünatla nasip ettiği alimler aracılığıyla aslında bize bildirmesi diyebiliriz. Çünkü alimler işte ayet ve tefsiri bilmeleriyle sadece tefsir yazmıyorlar. Kalbi bir sünat, bir ilhamat Allah tarafından gönderiliyor ki yani bir adam yani fani bir varlığa boş beleş bir şiir yazarken bile bir ilham geliyor, onu bekliyor. Yazamıyor, yazamıyor, bir ilham geliyor, ilhamattan sonra yazıyor. Öyle bir adama bile ilhamat yapılırken Allah yolunda Allah'ın ayetlerini, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerini biz müminlere aktarmak için, ulaştırmak için, bu asrın yaralarında tedavi olarak kullanmak için hayatını vakfeden, hayatını feda eden alimlere ilham vermez mi? Verir. En kralını verir yani. Ki o yüzden Bediüzzaman Said Nursi gibi, İmam-ı Rabbani gibi, İmam-ı Gazali gibi, Abdülkadir Geylani gibi birçok daha ismini saymadığım ehli sünnet imamlarımız, alimlerimiz yazmış olduğu tefsirlerle bizi Allah'a, Kur'an'a, peygambere, diğer iman rükünlerine daha fazla yakınlaştırırlar. O yüzden Risale-i Nur eserini alıp okuyabilirsiniz. Bunun gibi daha birçok ayet var. Okudukça imanımızın inkişaf ettiğini zaten okuyanlar olarak biliyoruz. Allah'a emanet olun.